Survivor ekranlara sadece zorlu parkurları ve stratejik mücadeleleriyle değil, yarışmacılarının yarışma sonrası geçirdiği dikkat çekici değişimlerle de damga vuruyor. Haftalarca doğayla iç içe, yetersiz beslenmeyle mücadele eden yarışmacılar hem fiziksel hem ruhsal olarak bambaşka biri olarak geri dönüyor. Örneğin Nisa Bölükbaşı yarışma öncesi sporcu kimliğiyle tanınırken, yarışma sonrası ciddi bir sosyal medya kitlesine ulaşarak influencer dünyasına adım attı. Aynı şekilde Batuhan Karacakaya yarışma sonrası hem fiziksel olarak toparlanarak eski fit haline kavuştu hem de oyunculuk kariyerinde yeni projelere yöneldi. Yasin Obuz, Survivor'daki enerjik yapısını yarışma sonrasında da korudu ve fitness alanında kendi kitlesini oluşturdu. Yarışma sonrası en büyük değişimi yaşayanlardan biri de Turabi Çamkıran oldu.